Merhaba, Zafer benim adım. Ee, hocam bu hani iyilik kötülüğü nasıl anlıyoruz meselesinde içimizden gelen bir şey var dediniz ya.
Merhaba Zafer.
Birazdan tecrübelerle de alakalı bir şey. Ee, herhangi bir şey yaptığımızda geçmişte yaşadığımız hissiyatı tekrar hissetme, tekrar onunla tanıma, buluşma hali var. Bir de baş belası duygularımız var. Mesela pişmanlık ve suçluluk gibi. Bunlar da bizim bir şey gerçekten iyi mi yapıyoruz ya da kötü mü yapıyoruz noktasında zorluyor.
Pişmanlığı, pişmanlığı daha önce bir bölümümüzde yine geçmişti burada. Dünyanın en faydasız duygusu olduğunu biliyorsunuz değil mi pişmanlığın? Geçmişteki bir şey ah keşke olmasa demenin bir faydası var mı? E oldu. Ne yapayım yani? Ama çoğumuz oraya takılıyoruz, dikkat ettiniz mi? Keşke olmasa. Pişmanlık gelecekle ilgili bir şey aslında. Bize veriliş sebebi o. Şimdi bunu yaparsam ileride pişman olurumu algılayabilelim diye. Vicdan bu işe yarıyor, bizi uyarıyor. Bak şimdi yaparsan ileride pişman olursun. Size söz vermeden önce hemen tersini de düşünün. Bazen basit bir şey yapıyorsunuz ve kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. Onu fark ettiniz mi? Mesela ben ne zaman Tayfun'a desem ki Tayfun'cum şu konuda yardıma ihtiyaç var. Tayfun hemen diyor ki tamam hocam. O da ben de kendimizi pek bir gevşek hissediyoruz. Mesela böyle bir iyi geliyor bize. Birine iyilik yaptığımızda, biri bize iyilik yaptığında, iyilik yapan da, iyilik yapılan da bir tuhaf oluyor. Birazdan bunu söyleyeceğim niye öyle olduğumuzu. Sistem diyor ki iyi bir şey yapıyorsun, al benden de sana ödül. Birazdan ödülü anlatınca göreceksiniz az buz değil. Şaldır şaldır hormonlar şelale neler geliyor. İyilik yapmak destekleniyor sistem tarafından ama biz bu destekleri yeterince yaşayamazsak eğer, yeterince öğrenemezsek ya da yeterince algılayamazsak bunların yokluğu bizde maalesef kötü davranışlara sebep olabiliyor. Birazdan iyiliğin ne olduğunu anlayınca onun yokluğundan gelen kötülüğü de galiba biraz daha iyi anlayabileceğiz. Hoş geldiniz efendim, buyurun.
Merhabalar, adım Nazan.
Nazan Hanım hoş geldiniz.
Ee, benim ben şöyle bir konuya değineceğim. Pek çok anne baba davranışlarında çocuklar için senin iyiliğin için yaptım, senin iyiliğini istiyorum diyorlar.
Hı hı. Güzel.
Fakat e, pek çok çocukta da travma oluşuyor. Yani iyiliğin için, yani e, büyüyünce ileride e, pişmanlıklarla karşılaşıyoruz pek çok durumda.
Hemen travma demesek de zorluk oluyor yani. Tabii. Birçok anne baba mesela sırf çocuğun iyiliği için falanca mesleği yapsın diye uğraşıyor değil mi? Bir kere bile çocuğa sormuyor ki bu mesleği seviyor mu diye. Ama onun iyiliği için yapıyor. Bak iyilik anlayışı ne kadar değişir. Şimdi onun iyilik anlayışı belki de gerçekten samimi. Onun zamanında, onun şartlarında, onun düşünebildiği dünya koşulları içerisinde gerçekten bu iyi bir seçenekti. Ama acaba o kişinin, o çocuğun hayat koşulları içerisinde bu doğru bir seçenek mi? Onun için iyi bir seçenek mi? Demek ki birine iyilik yaparken ya da birinin iyiliğini düşünürken sadece kendi penceremizden değil de biraz onun hayat penceresinden de bakabilmek çok önemli. Mesela birine gülümsemek.
Çok basit bir şey. Mesela gülümsemenin işe yaramayacağı ya da ters olacağı bir durum aklınıza geliyor mu? Burada mesela bayağı güleçsiniz hepiniz şu anda. Geldiğimde hatta böyle bayağı güleç yüzlerle karşılaştım. Ben de böyle sırıtıyorum sizi görünce mecburen. Karşılıklı gülüşüyoruz yani. Muhtemelen hatta size de yayılmıştır şimdi böyle bir gevşeklik. Biz de böyle birbirimize gülümsüyoruz. Gülümsemek çok otomatik yaptığımız bir şey ama Allah bazısından almış. Yok yani. Çocuklar günde ortalama dört yüz kere gülüyorlarmış. Günde ortalama dört yüz kez. elli yaşını geçmiş insanların hemen hemen büyük bir çoğunluğu günde dört kereden az gülüyorlar. Özellikle böyle patron, beyaz yaka bilmem ne falan filan şehirli işlerde çalışıyorlarsa suratlar mahkeme duvarı. Nereye gitti o dört yüz gülücük? Bir şekilde hayat şartları bize bunu unutturuyor. Peki çocuklar niye gülüyorlar devamlı? Doğal halimiz. Şu anda olduğunuz gibi. Doğal halimiz gülümseme. Hiç yeni emzirilen bebek gördünüz mü, küçük bebek? Acıktığında mesela kaşlar çatık mı ağlıyor. Emziriyorsun, gazını çıkarıyorsun, ne yapıyor? Çünkü varsayılan hali zaten sırıtma gibi, gülme gibi. Rahat olma halinin ifadesi. Ve bakın enteresan bir çalışma var. Hani bu bizde derler gülümsemek sadakadır değil mi? Selam vermek sadakadır. Öyle bir kültürümüz var bizim. Bak sadakaya bak. Dünyada beynimizdeki o ödül ve haz sistemini en çok neyin uyardığını araştırıyorlar. İşte hanımlarda çikolata çok tavanda uyarım yapıyor falan. İşte erkeklerde sebepsiz yere para bulunca çok zihinsel ödül. Bizimkiler öyle vallahi, yapacak bir şey yok. Ama bir uyaran var ki işte şu gülümseme kadın beyninde dört bin parça çikolata yemeye denk, erkek beyninde de sebepsiz yere yirmi beş bin dolar bulmaya denk ödül kimyasalı salgılatıyor. Yani yirmi beş bin dolar ya sadaka diyoruz, saça saça gezin her sabah, birine güldüğünüzde adamın beyninde yirmi beş bin dolarlık şey patlıyor, dopamin patlıyor, ödül patlıyor. Niye? Basit bir gülümseme neden bu kadar pahalı beyinde? Neden bu kadar paha biçilmiş ona acaba? Şimdi bugünün dünyasında bir anlamı yok. Herkes birbirine güler, ne olacak? Ama hadi gelin iki yüz bin sene önceye gidelim. Çırılçıplak homo sapiens deriz, hiçbir şeyimiz yok. Yalın ayak başı kabak dünyada geziyoruz. Bir de düşün yalnız kaldın. Çayırda bayırda geziyorsun. Kaybettin ekibi. Kimse yok. Yabancı bir başka homo sapiens var. Tanımıyorsun. Ama bakıyor, böyle yapıyor. Ne demek bu? Bir, karnım tok sırtım pek. İki, peşimde kimse yok. Canım tehlikede değil. Üç, benden sana zarar gelmez. Tabiatta bundan daha kıymetli bir şey var mı bulabileceğiniz? Et bulsan ne, süt bulsan ne, para bulsan kaç para? Yok ki o zaman faydası yok. Dolayısıyla sizinle işbirliği yapabilecek, sizin gibi zeki ve sizinle bağlantı kurabilecek bir insan hazinelerden daha kıymetli. O yüzden beyin diyor ki bunu buldun mu kaçırma.
Kanka ol, hemen yapış, kasap havası oyna, bir şeyler yap, kaçırma onu. Ve siz ona hızla bir bağlılık hissediyorsunuz ve hızla bağlayıcı hormonlarınız da salgılanmaya başlıyor. Gülümseme en basit ama en pahalı iyilik. Bir bakın sabah işe güce giderken etrafınıza. Neleri esirgiyoruz etrafımızdan? Neleri kaybediyoruz onlar esirgendiğinde? Bu kadar basit bir ayarı bildiğimiz zaman sadece her sabah gülümsemeyi ilke edinerek dünyanın gidişatını nasıl değiştirebileceğinizi fark edersiniz. Bak deneyin, yarın sabah gerekli gereksiz gördüğünüz herkese günaydın yapın. Hem siz bir tuhaf olacaksınız hem de muhtemelen onların günleri bir acayip olacak.
Merhaba, Asiye ben.
Asiye Hanım hoş geldiniz.
Ee, bazen yapılan iyilikler e, bir kötülük kadar değeri olmuyor. Yani o yapılan iyilikler bir beş yüz tane iyilik bir yapılan kötülük kadar bizi geliştirmiyor. O bilinç atlamasını maalesef biz bir kötülük yaşayınca, biri bizi sırtımızdan vurunca ya da başka bir şey yapınca e, o zaman anlıyoruz. Biz insanoğlu e, maalesef biraz e, ızdıraptan e, bilincimiz daha yükseliyor. Izdırap yaşayınca bu bilinç yükselmesi oluyor.
Maalesef.
İyilikle o kadar olmuyor maalesef.
Ama niye olmuyor? Ya olmuyor deyip böyle şikayet edip çekilemeyiz. Bu programda çözeceğiz bunu yani. Mesela bize sürekli iyilik yapanları bir unutma eylemimiz var. Mesela ne bileyim annelerimiz seneler boyu değil mi? Sürekli destek kuvveti olarak her durum odanı toplar, kahvaltını hazırlar bilmem ne. İlk atarı annene yaparsın mesela bir durum olunca hemen o iyilikleri unutuverirsin ve bir alışma halimiz var. Bu bizim beynin bütün hayvanlarla paylaştığı bir özellik var işte. Hedonik adaptasyon diyorlar ona. Bir şey uzun süre keyif veriyorsa sabit bir şekilde alışıyorsun artık, sana keyifli gelmiyor. Ama elin yabancısı annenin yaptığının ellide birini yapsın, ooo falan değil mi? Ya ne iyi insanmış falan oluyorsun. Çünkü o yeni, o beynini daha fazla uyarıyor. Fakat bizim kültürde bir şey var. İşte kültürler bu yüzden var. Mesela vefakarlık, kadirşinaslık değil mi? Ahde vefa. Bunlar ne için? Bir hatırlatma. Diyor ki senin hayvan tarafını unutacak tabii ki. Tabii ki kulağının üstüne yatacak bir süre sonra. Sen insansın. Kendini hatırlat. O ön beyindeki kapasitelerini kullan ve arada bir de ki ne yapıyor eşim dostum? Bizim evdekiler ne alemde? Annemi işte atıyorum bir aydır aramadım. Bir bakayım, bir sesini duyayım. Zira mesela biz bunları hep maalesef kaybedince anlıyoruz. Onlar gidiyor. Ah keşke olsaydı da bir gitseydim, bir arasaydım. E varken niye yapmıyoruz? Çünkü işte aynen dediğiniz gibi acı ve ızdırap bize bazen geri dönüşsüz şekilde öğretiyor. Ama insanı insan yapan, insanı farklı kılan şey mesela bunları bilip sonra da bu konuda bir şey yapabiliyor olmak. Sıradan iyilik En büyük iyilik. Sıradan iyilik, en fazla unutulan iyilik. Beynimizin buna alışmasına izin vermeyip arada bir muhtemelen tazeleme, bilgisayarcılar diyor ya, yeniden başlatalım, bir restart yapalım. Arada bir eşimizle, çocuğumuzla, anne babamızla, hayatımızda kim varsa hem de bir de yakın arkadaşlarımızla, burada yakın arkadaşları da çok ihmal edebiliyoruz. Çünkü onlar bizimkiler zaten. Ama yeni birisiyle tanışıyorsun, hemen nasıl böyle ihtimam falan, ay ay kibarlıklar bir şeyler. Aynı kibarlık kendi aşina çevremizden esirgemeye başladığımızda otomatik bir döngüye giriyoruz demektir.